Merhaba, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Dogecoin, Doge nedir? Son dönemlerde adı sıklıkla duyulan kripto paralardan biri olan Dogecoin, Doge, iki bin on üç yılının Aralık ayında ortaya çıkmıştır. Günümüzde yatırım ve işlem amaçlı kripto paraların daha fazla tercih edilmesi sebebiyle Dogecoin, Doge ve türevleri dijital paralar gündemde yer tutmaktadır. Geleneksel bankacılık işlem ücretlerinin olmadığı ve aynı zamanda eğlenceli bir ödeme sistemi oluşturmak amacıyla tasarlanan Dogecoin, Doge, Jackson Palmer ve Billy Markus tarafından üretilmiştir. Ocak iki bin on dört tarihine gelindiğinde bu para birimi ulaştığı toplam işlem hacmi ile Bitcoin de dahil olmak üzere çok sayıda kripto para birimini geride bırakmıştır. Yaşanan bu Dogecoin, Doge yükselişi devam etmiş, yedi Ocak iki bin on sekiz tarihinde sıfır virgül sıfır on yedi dolar zirvesine erişmiştir. Dogecoin, Doge, blockchain teknolojisinde bir yenilik çıkarma amacı olmadığı için transferleri, Litecoin kripto para biriminin kurduğu blockchain ağı üzerinden gerçekleştirilmektedir. Litecoin ağında yapılan güncellemeler Dogecoin, Doge, ağı içinde geçerlidir. İlk ortaya çıktığında Dogecoin, Doge, yatırım amacıyla her bir blok madenciliği için kullanıcıya rastgele bir ödül verilmekte iken ilerleyen zamanlarda bu ödül statik hale dönüştürülmüştür. Dogecoin, Doge, özellikleri nelerdir? İsmini ünlü bir internet karakterinden alan Dogecoin, Doge, daha erişilebilir ve dost canlısı bir kripto para olması amacıyla tasarlanmıştır. Bu sayede Bitcoin'in karmaşıklığından kaçan kullanıcılara erişimini mümkün olacağı düşünülmüştür. Dogecoin, Doge piyasası açısından bakıldığında bu para birimi en aktif ve en büyük topluluklardan birine sahip olmasıyla bilinir. Özellikle bahşiş hizmeti için yaygın olarak kullanılan bu kripto para çeşitli projeleri finanse etmek amacıyla da tercih edilmektedir. Bahşiş amaçlı kullanım şeklinde kullanıcılar tanınması gerektiğine inandıkları katkılar ya da göndericiler için diğer kullanıcıya bahşiş vermektedir. Bunun etkili olduğu ifade edilmektedir. Dogecoin, Doge'yi diğer kripto para birimlerinden ayıran en önemli özellik deflasyonist değil enflasyonist olmasıdır.
Yani dolaşımdaki Dogecoin, Doge ile ilgili herhangi bir sınırlama yoktur. Bitcoin ve benzeri para birimleri sınıra ulaştığında madenciliğe devam etmek bir süre sonra karlı hale gelmeyecektir. Bu nedenle Dogecoin, Doge, uzun vade işlemleri açısından da avantajlıdır. Dogecoin, Doge madenciliği nasıl yapılır? Dogecoin, Doge satın alma fikrine sahip olan kişiler için genellikle ilk adım Dogecoin, Doge madenciliği olacaktır. En basit şekliyle bakıldığında bu işlem Dogecoin, Doge, blockchain'de işlemlerin onaylanması sonucunda yeni Dogecoin, Doge ile ödüllendirilmektedir. Ancak bu onay için karmaşık matematiksel denklemlerin çözülmesi gerekir ve bu amaçla güçlü özelliklere sahip donanımlı bilgisayarlar tercih edilir. Dogecoin, Doge madenciliği yapılırken blok süresi, zorluk seviyesi, algoritma ve ödül yönlerinden diğer kripto para birimlerine kıyasla farklılıklar vardır. Örneğin Dogecoin, Doge için dakika başına blok süresi bir iken bu süre Bitcoin için on dakika, Litecoin için ise iki virgül beş dakika olarak ifade edilir. Yani Dogecoin, Doge madenciliği yapmak diğerlerine göre daha hızlıdır. Madencilik yapmak için kullanıcılara solo ve madencilik havuzu olmak üzere iki farklı seçenek sunulur. Soloda işlemleri kişi kendi başına yapar. Havuz mantığında ise işlemleri onaylatıp ödül kazanmayı amaçlayan ve işlem güçlerini paylaşarak artıran bir grup kullanıcı yer almaktadır. Eğer havuz kapsamında madencilik yapılırsa bunun için bir ücret ödemek gerekecektir. Ayrıca ödül alındığında bunun bir kısmı kişiye kalacaktır. Solo madencilik yaparken ise bekleme süresi uzun olup risk biraz daha yüksektir. Yani ilk blok ödülü alabilmek için beklenmesi gereken süre haftalar ya da aylar olabilir. Fakat bir ödül kazanıldığında bir paylaşım olmaz ve bunun tamamı kullanıcıya kalır. Bu sayede ücret ödemeye de gerek kalmayacaktır. Elde edilecek kazanç belirlenirken ise, o an geçerli olan Dogecoin, Doge, Türk Lirası fiyatı geçerli olacaktır.